Ya ben seni Menekşe'nin evine götürmem ya.
Niye götürmüyor? Aklın mı yok, ayakların mı eksik?
Ya sen varsa ikisi birden eksik.
Bunlar ne oluyor bunlar ha? İki tane. Sabana sürsem öküzü aratman. Aklına tıpkı Hinayet deden gibi. Beni kandırıp durun. Yürü haydi yürü.
Yürümüyor mu ya?
Yürü.
Yürümeyeceğim ya.
Yürü diyorum.
Aba! Aba ne ediyorsun sen?
Menekşe'ye gidiyorum, karışma sen.
Niçin Menekşe'ye gidip?
Muayene edeceksin.
Ne?
Ne ne? Andık mı sen? Hiç düşündün mü? Ben sabahtan beri düşünüyorum gari. Bu kız değneğe sarılmış çaput gibi. Nasıl gebelik oluyor bu? Bilekleri de sen çubuk çubuk. Hiç su yok.
Ee?
E'si Atike'yi de biliyorum ben. Gebeyken traktör tekeri gibi şişiyordu. Seni desem hadi kayınlansı çekti desem seni de biliyorum gebeyken. Benim Halise'den daha çok ineğe benziyordu maşallah. Fesubhanallah. Bu kız niye zayıf? Kavun yutmuş yılan gibi. Gidip bakacağım ben. Oğlan mı doğuracak, kavun mu doğuracak?
Sancar Efem senden konuşacak Gavruk.
Hey. Efendim?
Ha Gavruk. Köye git. Loki'nin babasını zeytinliğe getir.
Hey, hey, getiren de ne diyen?
Bir şey deme. Kan parasını konuşacağım ama. Onu da ben diyeyim.
Kan parası. He. Hey, anladım, anladım.
Şş. Şş. Bu ceset işini ne yapacağız? Sen mi yok edeceksin, ben mi yok edeyim? Hay tavsiye edeceğim bir mezar falan var mı? Akın'ın yanı falan.
Seni o mezara bir sokarım. Senin ne işin var lan burada?
Menekşe çağırdı. Loki beni tehdit ediyor, gel bana yardım et dedi.
Sana niye söylüyor lan? Sana niye söylüyor?
Sana mı söylesin Sancar? Sana mı söylesin? Loki beni Akın'la konuşurken gördü. Kahraman da Loki'yi depoya kapattı. Bu yüzden Loki acayip sinirli. Gel bana yardım et mi desin? Ne desin?
Allah var ya hepinizin belasını versin. Allah var ya hepinizin belasını versin. Yürü git lan, elimde kalacaksın, yürü git.
Ha tamam versin, versin tamam. Cesedi ne yapacağız?
O bende.
Bak bu işin sonunda bana bir şey olursa var ya.
Çekil. Girişte. Alın getirin.
Tamam.
İkiniz içeri, ikiniz yanıma.
Bu tabut ne ya? Yok etmeyeceğiz mi oğlum cesedi? Bir de cenaze namazını kılaydık. Kılacak mı lan hakikaten Sancar? Ailesine mi vereceksin oğlanı? Kan parası mı ödüyorsun ya?
Kızanlar. Alın götürün şu kahraman ağayı buradan. Alın. Bir daha da bu civarda gözükmeyecek. Tamam mı lan? Alın. Zeytinliğe götür beni bekle.
Tamam efendim.
Kızanlar. Sarın etrafı. Haydi. Akşam zeytinliğe gel. Tamam mı?
Geleceğim.
Sana tek bir şey soracağım. Bütün günahlarına değecek. Korumam gereken bir namusum var mı? Menekşe, karnındaki bebeğin babası ben miyim?
Sensin. Sancar, yemin ederim ben senden başka kimseyle olmadım. Sen de biliyorsun.
Bundan sonra kızanlar kapıda bekleyecek. Doğuma kadar dışarı çıkmak yok. Doğuma da onlar götürecek. Tamam mı?
Tamam.
Allah zaten benim belamı vermiş. Ama oğluma zarar gelmeyecek.
Doğuma kadar korumalar kapıda bekleyecekmiş. Şimdi ne edeceğiz? Vallahi buraya sıkışıp kaldım doktor.
Efendim doktorum.
İmdat.
Ne oldu?
Ben evde kaldım.
Aa, annemleri söyleyeyim seni gelip istesinler. Nasıl olsa kız isteme trendi var bu aralar.
Ya başlatma şimdi sevdiceğim gelin oluyor bunalımına. Nare evlenmeden benim onun evine taşınmam lazım ki abimin mezarını öğrenebileyim, değil mi? Ama Menekşelerde mahsur kaldım çünkü kapıda Sancar'ın adamları var.
Sancar beni buldu deme sakın.
Hayır bulmadı. Neyse ki sadece Loki'nin cesedini buldu. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Loki öldü mü? Nasıl ya?
Ya Menekşe'ye saldırdı, kahraman da boğazını kesti onun falan ama konu bu değil. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ya kızım sen manyak mısın? Ne demek konu bu değil? İnsan ölmüş ya.
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Allah abini özlemeye başladım ha. Kapat.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Hastaneye arayıp virüs kaptığımı söyledim. Malum buradan ne zaman çıkacağımız belli değil.
Ay Sancar Efe'ye bak sen ya. Hepimizi bir güzel hapsetti ya buraya.
Artık sorularımı yanıtlarsın değil mi doktor hanım? Bir, Ceylan niye o evde? İki, Menekşe'nin sahte hamilelik mevzusu nedir?
Başlayacağım kahramanına da Sancar'ına da artık ha. Bir, Ceylan'ı kovmuşsun. O da pavyona düşeceğine Menekşelere sığınmış.
İki.
Menekşe Akın'la anlaşmış. Akın da benden evlatlık verecek bir anne bulmamı ve Menekşe'nin sahte hamileliği konusunda yardım etmemi istedi. Ben de İstanbul'dan bir anne buldum. Menekşe'nin doğum zamanı gelince sahte doğumu ayarlayıp bebeği de Sancar'ın kucağına vereceğim. Oldu mu?
Ya doktor sen kime atar yapıyorsun? He? Bana bak, ben bu fotoğrafları Sancar'a verirsem ne olur? Alo!
En iyi yalan gerçeğe en yakın olandır, biliyor musun?
Söyle Güven Bey.
Az önce marinaya yazı geldi merkezden. Zehra Gediz'in çek yazma yetkisini elinden almış.
Oo. Gediz'in bunları batıracağından şüphelendiler.
Biz ne yapıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Biz şimdi sakince akbaba taklidi yapıyoruz. Havadan izleyeceğiz şimdilik.
Anlaşıldı Kahraman Beyciğim. Ben işimin başına döneyim o zaman.
Pardon, Kahraman Bey'le mi konuşuyorsunuz? Bir alabilir miyim? Alo? Kahraman Bey? Sizi çok özledik. Ne zaman marinaya döneceksiniz?
Marinamdaki istila bittiği zaman. Kapat.
Teşekkür ediyorum, kolay gelsin.
Efendim. Ee, hani şeyi al gel dediydin ya. E, Loki'nin babasını.
Buyursun. Müsaade et de bir konuşalım.
İlyas dayı gel. Gel dayı.
Hoş geldiniz.
İlyas dayı buyur. Geç şöyle.
Şer mi?
Allah'ın takdiri.
Kim?
Loki.
Loki? E, Loki hapiste.
Çıkmış be dayı. Çıkmış. Yetişemeseydim Menekşe'yle karnındaki oğlumu öldürecekti.
Eyvah. Loki. Eyvah.
Loki. Dediydim. Su testisi su yolunda kırılır dediydim. Beni hiç dinlemedi. Loki. Sebebi kim? Kim etmiş?
Benim say.
Ya.
İlyas dayı. Boynum kıldan ince. Ya kısas ya da kan parası. Hüküm senin.
Oğlumun mezarı olacak mı?
Müsaaden olursa cenaze namazında seninle saf tutmak isterim. Eyvallah dayı, eyvallah. Buyur. Cenazeni teslim edeyim.
Koçum.
Nasıl kıydılar be? Koçum nasıl kıydılar sana? Yok bu nasıl bir acı?